Cümlenin ögelerinde şimdi yardımcı ögelerdeyiz. Yardımcı ögeler nelerdir? Hatırlamış olalım. Arkadaşlar yardımcı ögeler nesne, dolayı tümleç, zarf tümleci ve edat tümleci olacaktır. Daha önce temel ögeler nelerdi? Yüklem ve özneydi. Hatırlatmakta fayda vardır. Arkadaşlar yüklemi ne diyorduk? Bütün soruları kendine sorardı diye söylemiştik. Sonra öznenin soruları nelerdi? Özne de ne ve kim sorusuna cevap verirdi. Değerli arkadaşlar tam bu kısımda bir hatırlatma bilgisi ve nesneye geçelim. Yüklemi bulduktan sonra özneyi bulacağız. Özneyi bulduktan sonra nesneyi bulacağız. Yüklem, özne, nesne. Bulma sırası ona göre yapacağız. Konumuzu işlerken buna göre de cümleleri işleyelim. Nesne diyoruz, diğer adıyla düz tümleç. İkiye ayrılacak. Belirtili, belirtisiz. Neye göre arkadaşlarım? Eğer ki neyi kimi sorusunu özneye sorarsan belirtili, sadece ne sorusunu sorarsan belirtisiz. İkinci farkı ise şu, belirtme hal ekini hatırlarsınız. I, I, U, Ü arkadaşlarım. Belirtme hal eki bu sözcükler üzerinde olacaktır. Ama belirtme hal ekini bulamazsak o da belirtisiz nesne olacaktır. Öne çıkarmış yüklem. Bakın bir söz grubu halinde yüklem oldu. Öne çıkarmış dedik, yüklemi gördük. Sonra özneye bakacağız. Ne, kim diyeceğiz. Öne çıkarmış olan kim, öne çıkarmış olan ne? Kim sorusuna cevap verdiği yazar da özne oldu. Şimdi işimize gelelim. Nesneyi bulalım. Öne çıkarmış yazar, tamam. Yazar neyi, kimi öne çıkarmış? Yazar işçileri öne çıkarmış. İşte ne yaptık? Nesnemizi gördük. Belirtili belirtisiz mi? Neyi kimi sorusuna cevap verdiği için belirtili. Peki belirtme hal eki I, I, U, Ü bunlardan birini almış mı? Aldı. İ ekini almış. Belirtme hal ekini de aldı. Diğer örnek, hızlıca yapacağız bunu. Kolluyor yüklem. Neyi kolluyor? Evlerin bacasını. Ne oldu? Nesneyi gördük. Üzerine gelen ı hal ekidir. Belirtili nesne. Belirtisiz nesnede işleme geçiyoruz. Sanki bir hayal görüyorum. Şimdi ne yapacağız? Yine sıralamayı yön ifadesine göre bakalım. Önce yüklem. Görüyorum yüklem. Sonra özne. Öznenin sorusu ne ve kimdi? Görüyorum kim? Ben.
Ben, gizli özne var. Tamam, bu bir şey değiştirmez. Nereye geldik? Nesnemize. Ben ne görüyorum? Ben ne görüyorum? Bir hayal. Ne yaptık? Sorumuzu sorduk. İkincisi ise şu. Belirtme hal eki I, I, U, Ü almayacakmış. Evet, gerçekten de almamış. Ne yaptık? Belirtisiz nesneyi bulmuş olduk. Diğer cümleyi hızlı yapıyoruz. Verdi. Ne verdi? Soğuk su. Ne sorusuna cevap verdi ama hal eki almadı. Belirtisiz nesne oldu. Sevgili arkadaşlar, ne demiştik? Önce yüklem, sonra özne, en son nesne. Buna göre yapmazsak, buna göre yapmadığımızda ne olacaktır? Arkadaşlar karışır. Şöyle ki öznenin de nesnenin de sorusu nedir? Sıraya göre yapmazsak, yani önce yüklem, sonra özne, sonra nesne göre yapmazsak kafalar karışır. Doğru bulsak bile adını yanlış vermiş oluruz. Önce özne, sonra nesne olması lazım. Bakınız, yer yüklem. Yiyen ne? Ayılar. İlk önce ne yaptık? Bir numarada özne. Ayılar ne yer? Et yer. Tamam. İkinci sırada nesne oldu. Özne ve nesne ne sorusuna cevaptır. Fakat sıraya göre. Önce özne, sonra nesne. Bulalım ki kafalar karışmasın. Yön diyoruz, yönümüzü görüyoruz. Yer tamlayıcısına geldik. Yer tamlayıcısının diğer adı dolaylı tümleç. Arkadaşlar ÖSYM yer tamlayıcısı ifadesini tercih eder. Sorusu şu. Ne ve kim üzerine ED'den ekle, soruları ortaya çıkar. Pratik yöntem. Örnek. Kime, kimde, kimden. Nereye, nerede, nereden. Pratik bir şekilde vermiş olduk. Ve dolaylı tümleç olan sözcükler ya da sözcük grupları üzerinde E, D, den hal eklerini görürsün. Hatırlarsanız arkadaşlar E neydi? Yönelme. D bulunma, den ayrılmaydı. Kısacası E, D'den hal eklerini bu sözcük ve sözcük grupları üzerine getireceğiz ya da göreceğiz diyelim. Birinci cümle detaylıca bakalım. Arkadaşlar ne yapıyorduk? Önce yüklem, sonra özne, sonra nesne. Şimdi ise ne yapalım? Dolaylı tümleci görelim. Örnek. Karanlığın üstüne güneş gibi doğarız. Doğarız yüklem. Tamam, yüklemi gördük. Öznenin sorusu neydi? Öznenin sorusunu şöyle hatırlatalım. Ne ve kimdi? Yazdım.
Doğarız kim? Biz. Biz öznedir. Hatta gizli özne hatırlatalım. Nesnenin sorusu neydi arkadaşlar? Ne ve kim üzerine i ekleyeceğiz. Ya da bir tane daha ne sorumuz vardı. Neyi, kimi, ne soruları sorulurdu. Bakınız neyi, kimi sorusunu cevap alamadık. Bu şu demekti hatırlarsanız özne ve yüklem olmak zorunda, diğerleri olmasa da olur. Nesne yokmuş, yapacak bir şey yok. Devam edelim. Nereye doğarız? Nereye doğarız? Karanlığın üstüne. Nereye doğarız? Karanlığın üstüne. Dedik, sorumuzu sorduk. O bir dolaylı tümleçtir. Peki hal eklerinden birini almış mı? Almış. Üstü E demişiz arkadaşlarım. Üstü E demişiz. E hal ekidir. Diğer örnekler hızlıca yapacağız. Örnektir. Kime? Milletlere. Uçar. Nerede? Kafeste. Aldım. Nereden? Topraktan. Çalmıştır. Kimden? Senden. Arkadaşlar yüklemi gördüm. Bu soruları sordum ve bu soruların bu sözcüklerin üzerinde bu ekleri gördüm. Bakın milletlere, kafeste, topraktan, senden. Tüm sorulara örnekler vermeye çalışıyoruz böyle cümleler üzerinde. Biliyorsunuz yer tamlayıcısı olan sözcüklerde ya da sözcük gruplarında ED'den hal eklerini görürüz. Ama bu şart değildir. Yani şu, ben ED'den gördüm, %100 burada yer tamlayıcısı var mıdır demeyeceğiz arkadaşlar. Bunun için önce soruyu sormamız gerekiyordu. Soruyla beraber ikisi bir araya gelmek zorundadır. Ama soruyu soramıyorsak, yani yer tamlayıcı sorusunu soramazsak o tabii ki yer tamlayıcısı olamayacak. Örneğin olumsuz yönde, bakın D bulunma hali ya da kısacası hal eki var. Den hal eki var. Şimdi hal eki var mı? Var. Ama dolayı tümleç olması için bu sorulara cevap vermesi gerekiyordu. Gerçekten öyle midir? Nasıl etkiledi sorusuna cevap verdiği için zarf tümleci. Neden gelmedin? Neden sorusuna cevap verdiği için zarf tümleci. Arkadaşlar şöyle yaptık. Dedik ki evet hal ekini almıştır. Ama nasıl ve neden sorusuna cevap vermiş. Dolayı tümleç olmadı. Başka bir öge oldu. Örneğin zarf tümleci olmuş. Buradan şunu anladık. ED'den almış diye %100 yer tamlayıcısı değildir. Önce sorusuna cevap verecek, sonra hal eklerini alacaktır deyip geçelim.
Yardımcı ögelerde zarf tümleci ve edat tümlecine geldik. Zarf diğer adıyla belirteç tümleci. Arkadaşlar soruları nelerdir? Hemen bakalım. Neden, nasıl, ne diye, niçin, ne zaman, niye, ne kadar, nereye? Zarf tümlecinin soruları bunlardır. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Örnek cümle üzerine bakıp detaylandıracağız. Önce yüklem, sonra özne, sonra nesne, dolaylı tümleç. Şimdi neymiş? Zarf tümleci. Özne ve yüklem olmak zorundaydı. Diğerleri olmak zorunda değildi. Ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden. Çıkacaksın yüklem. Kim? Sen. Öznemizi de gördük. Tamam. Şimdi diğerleri olmak zorunda değildir. Mesela nereden? Bu merdivenlerde dolaylı tümleç varmış. Diğerleri dedik ya yardımcı ögeler olmak zorunda değildir. Gelelim işimize, zarf tümlecine. Nasıl çıkacaksın? Ağır ağır. Bakın arkadaşlar, öge sıralaması çok önemli. Yüklem ve özneden sonra diğer ögeleri bulabilirsiniz. Diğer ögeler olmak zorunda değil ama yüklem özne olmak zorunda. Aslında diğer ögeleri unutmadan yeni ögeleri işlemiş oluyoruz. Beraberce cümle üzerinde görmüş oluyoruz ki hem de pratik oluyor. Diğer örnek cümleler hızlıca geçeceğiz. Kanıyor yüklem. Nasıl kanıyor? Kapandıkça. Çıkardım. Nere? Yukarı. Yanıyor. Nasıl? Birden ya da ne zaman fark etmez. Beklemedim. Ne kadar? Seni beklediğim kadar. Sevgili arkadaşlar, bütün sorulara örnek cümle vermeye çalıştık. Burada pratik yöntem şu olsun. Zarf tümleciyle ilgili. Arkadaşlar yazayım isterseniz şöyle. Zarf tümleci olan yerde sözcük türü olarak da yazalım şuraya. Sözcük türü olarak da zarfı bulabilirsiniz. Bunlar birbirini çağrıştıran ifadelerdir, ipuçlarıdır. Diğeri ise zarf tümleci, şöyle artı koyup yüklem yazacağım. Ne demek bu? Yüklemden sonraki, pardon, yüklemden bir önceki ifade genellikle zarftır. Yüklemden bir önceki sözcük ya da sözcük grubu genellikle zarftır. Mesela çıkacaksın yüklem, bakın hemen zarf tümleci gördük. Kanıyor yüklem, hemen zarf tümleci gördük. Bakın yüklemin hemen yanında. Tabi istisna var demiştik ya, olmak zorunda değil. Yüklem burada biraz uzağında. Şu ilk örneklerde güzel bir pratik yapmış olalım tekrar. Yüklemden bir önceki ifadeler genellikle zarf tümlecidir dedik ve edat tümlecine geldik. Edat diğer adıyla ilgeç tümleci.
Çok basit. Soruları ezberlemiyoruz. Ne, kim üzerine edat ekleyeceğiz. Örnek ne ile, kim ile. Ne için, kim için. Ne gibi, kim gibi. Neye göre, kime göre. Zaten ile, için, gibi ve göre. Bunlar nedir? Bunlar edattır. Yani ilgeçtir bunlar arkadaşlar. Pratik yöntem böyle olsun. Örnek cümle, ilk cümlemiz yine detaylı olacak. Seninle bir yağmur başlıyor. İplik iplik. Ögeleri sıralamasını tekrar yukarıda verdik, hatırlatalım. Başlıyor yüklem. Başlayan ne? Bir yağmur özne. Özne yüklemi gördü. Diğer ögeler olmak zorunda değildir. Mesela nasıl yağmur başlıyor? İplik iplik. Aa, nasıl sorusuna cevap verdi. Zarf tümleci. Gelelim asıl işimize. Ne ile ya da kimle sorusunu soracaksın. Çünkü burada ile var. İle edattır. Seninle dedik. Edat tümleci görmüş olduk. Arkadaşlar senin için, niçin, ne için? Bakın edat tümleci. Ne gibi? Bir tufan gibi. Kime göre? Bana göre. Sevgili arkadaşlar, edat tümleci kolaydır. Neden? Edatla beraber ne kimi sorarsın ve ikinci pratik yöntem de fark ettiyseniz sözcükler üzerinde, sözcük grupları üzerinde edatlar buluruz. Bu edatlar bana böyle soru sor der, resmen kolay bir şekilde vermiş olalım. 3 uyarının birincisinden başlıyoruz. Edat tümleci zarf tümleci olarak kabul edilir. Şöyle ki, içimi seninle ısıtıyorum. Seninle edat tümleci. Neden? Çünkü ne ile kimle sorusuna cevap verdi. Ama ben şıklarda ne yapacağım? Edat tümlecini işaretleyecektim. Fakat şıklarda edat tümleci yok. Çıkan soruda zarf tümleci arayacağım. Zarf tümlecini işaretleyeceğim. Yani şu. Edat tümleci zarf tümlecinin alt başlığıdır arkadaşlarım. Edat tümlecini gördüm. Şıklara gittim. Edat tümleci işaretledim. Ama yoksa zarf tümleci diyeceğiz. Yani soruya göre hareket edeceğiz. Soruya göre hareket edeceğiz. Şöyle yazalım. Soruya göre hareket edelim arkadaşlarım. Devam. İkinci uyarı. Arkadaşlar diyeceğiz ki bir cümlede aynı ögeden hem de yan yana olabilir mi? Olabilir. Örneğin bakın zarf tümleci, zarf tümleci. Peki bunları neden böyle ayrı ayrı aldık? Şöyle tek başına şöyle işaretlesek, desek ki üstüne zarf tümleci bir tane diye alsak olmaz mı? Olmaz arkadaşlar. Sebebi şu. Farklı sorulara cevap vermiştir de o yüzden. Birincisi ne zaman, diğeri nasıl sorusuna cevap vermiş. O yüzden ayrı ayrı ele alacağız.
Aynı öge olması bir şey değiştirmez. Farklı sorulara cevap veriyorsa ayrı ayrı ele alacaksın. İki zarf tümleci var diye alacaksın. Çünkü farklı sorular vardır. Biri ne zaman, biri nasıl sorusuna cevap verdi. Ayrı ögeler olarak kabul edeceğiz. Bunu yapmazsak ne olur? Bunu yapmazsak öge sayısı ya da sıralaması sorularında yanılmış oluruz diyelim. Devam edelim. Son uyarı. Soru sözcükleri hangi ögeyi bulduruyor? Arkadaşlar sorularda karşınıza böyle bir ifade geldiğinde pratik yöntem diyeceğiz ki ona cevap ver. O soru ifadesine cevap verelim. Cevabında hangi öge çıkarsa haliyle de cevabımız hemen kendi ele verir diyeceğiz. Soruyu da bu şekilde yaparız. Bu çarpan yürek kimin? Neden böyle düşman görünürsünüz? Bakın ikisine bakalım. Bir tanesi bile hemen kendini gösterecektir. Bu çarpan yürek kimin? Örnek verelim ya da cevap verelim pardon. Cevap şu. Bizimdir. Başka sözcük koyabilirsiniz. Ben bunu koydum. Bizimdir dedim. Bizimdir yüklem oldu arkadaşlar. Bizimdir olan ne? Bu çarpan yürek. Bakın ne yaptık? Garanti kesinlikle bunun bir yüklem olduğunu görmüş olduk. Tamam. Kimin yani sorunun yerine bizimdir sözcüğünü getirdim. Ne oldu? Soru sözcüğü neyi buldurmuş? Yüklemi buldurmuş. Cevap verdik. Cevap verince hemen sorumuzu yapmış olduk. Bize böyle sorarsa pratik bir yöntem olarak söyleyebiliriz. Diğer örneğimiz ise bir pratik yöntemdir. Arkadaşlar neden ve niçin soruları zarf tümleci olur zaten. Bunu da pratik yöntem için vermiş oldum. Şakaklarıma kar mı yağdı ne var? Peki sorularda soru edatı mı mi olursa ne yapacağız? Arkadaşlar şöyle farklı renkli kalemle çizelim. Mı mi olursa ne yapacağız? Mı mi kendinden önceki ögeyi buldurur. Şöyle mı mi'yi gördük. Mı mi'den önceki sözcüğe gittim. Soru soracağım. Yağdı. Ya ne? Kar. Kar ne oldu? Özne oldu. Mı mi kendinden önceki sözcük olan kar. Yani özneyi buldurdu arkadaşlarım. Mı'dan, mi'den önceki sözcük. Peki soru ifadesinde ne yapacaktık? Cevap verecektik. Çıkan sözcük cevabımız olacaktır ya da soruyu yapmamıza yardımcı olacaktır. Değerli arkadaşlar, cümlenin ögelerinde sırada ara söz ve ara cümle var. Ara söz ne, ara cümle ne? Arasındaki fark şu. Ara cümlede yüklem vardır arkadaşlar. Hatırlarsanız yüklemi söylerken ne demişiz? Yüklem varsa cümle olur. Yüklem yoksa o söz grubudur, cümle değildir. Ha, yüklem varsa ara cümledir. Yüklem yoksa ara sözdür. Peki nasıl gösteriyoruz? Arkadaşlar iki kısa çizgiyle ya da virgülle göstereceğiz. O zaman birinci maddeden başlayalım. Birinci maddemiz cümle dışı unsurlarla alakalıdır.
Cümle dışı unsur nedir? Arkadaşlar biliyorsunuz ögelere belli sorular sorarız. Eğer bu sorulardan biriyle bulamadığımız bir sözcük ya da sözcük grubu varsa onlar cümle dışı unsurdur. Yani herhangi bir soruyla bu ifadelere ulaşamayız. Nedir onlar? Seslenme sözcükleri olabilir. Yani ünlemler. Bir ögeye dahil olmayan bağlaçlar ya da hiçbir ögenin açıklayıcısı olmayan ara söz ya da ara cümleler. Arkadaşlar bunlar cümle dışı unsurdur. Sorularla bunları bulamayız. Hepsine örnek var. Yar yar demişiz. Nedir o? Ünlemdir, seslenme sözcükleridir. O zaman cümle dışı unsur. Onu bir soruyla bulamayız. Elimden tut yoksa düşeceğim. Yoksa bağlaçtır. Ne oldu? Cümle dışı unsur oldu. Bir soruyla onu bulamayız arkadaşlar. Ona ulaşamayız. Sen de ayrı yazılan de bağlaçtır. Cümle dışı unsur oldu. Bir de ara söze örnek. Edebiyat hocasını hatırlarsın sen de. Çok severdik. Hatırlarsın sen de herhangi bir ögenin açıklayıcısı olmadığı için bakın ne oldu? Cümle dışı unsur oldu. Yani ara söz. Hatırlarsanız ne demiştik? İki kısa çizgiyle gösterebiliriz ara sözleri ya da virgüllerle gösterebiliriz. Bu da bir hatırlatma olsun. Ara söz için bir maddemiz daha var. Hatırlarsanız ne diyoruz? Ara söz cümle dışı unsurdur. Ama bir şartla herhangi bir ögenin açıklayıcısı olmayacak. Peki bir ögenin açıklayıcısı olursa ne olur? Tabii ki de cümle dışı unsur olmayacak arkadaşlar. Bir ögenin açıklayıcısıysa cümle dışı unsur olmayacak. O zaman açıklayıcısı değilse cümle dışı unsur olacaktı demiştik. Şimdi bir ögenin açıklayıcısı olana örnek verelim. İzmir, Ege'nin incisi. Bu yıl yine gözde turizm kentimiz oldu. Oldu yüklem. Olan kim? İzmir. Öznemizi gördük. Peki Ege'nin incisi neyin açıklayıcısıdır? Evet, bu bir ara söz. Öznenin açıklayıcısıdır. Ara sözü kısa çizgiyle gösterdik. İstersek virgülle gösterebilirdik. Ne yapıyoruz? Ege'nin incisi öznenin açıklayıcısıdır diyoruz. O zaman bir ögenin açıklayıcısıysa bu cümle dışı unsur olmaz diyelim ve devam edelim arkadaşlar. Cümlede vurgu kısmına geldik arkadaşlar. Vurgu dediğimiz şey cümledeki en değerli kavramdır, sözcüktür, öbektir ve vurgu dediğimiz şey cümlenin kurulma amacıdır. Cümleyi niye kurarız? Vurgu dediğimiz o ögeyi anlatmak için. Temel amacımız burası olacak ve vurgu nerede aranır ona geçelim. Arkadaşlar yüklemlerin fiil ya da isim olma durumuna göre vurgu değişir. Yüklemimiz fiil ise vurgu yüklemden bir önceki ögededir. Örnek cümleler vereceğiz. Yüklemimiz isim ise hiçbir yere gitmeye gerek yok. Yüklemin kendisi vurgu olacaktır. Peki yüklem baştaysa ne yapacağız? Yüklem baştaysa yine vurgu yüklemin kendisidir arkadaşlar.
Örnek cümleler verelim. 3 madde, 3 madde örnek vereceğiz. Sevgili arkadaşlar, birinci cümle. Aklımda tutuyorum. Tutmak, baktım yüklem fiil. O zaman bir önceki kısma bakıyoruz. Şöyle rengimizi değiştirip tekrar anlatalım. Bir önceki ögeye bakacağız. Bir önceki öge hangisi? Aklımda. Nerede aklımda? O zaman vurgu bir önceki ifade olan dolaylı tümleçteymiş. Size sormayabilir mesela. Vurgu nerededir diyebilir. Bazen de şunu söyler arkadaşlar. Vurgu hangi ögededir? Böyle bir ifade olursa yüklem fiildir. Bir öncekine baktım. Baktım yer tamlayıcısıymış. Vurgu yer tamlayıcısındadır diyeceğiz. Peki yüklem isim ise elimdeydi. Hiçbir yere gitmeye gerek yok. Yüklem isim olduğuna göre vurgu yüklemin kendisinde olacaktır. Ne demiştik? Yüklem baştaysa hiçbir yere gitmeye gerek yok. Yine yüklem baştaysa vurgu yine yüklemde olacaktır diyelim. Gezer burada yüklem, vurgu da kendisindedir. Çünkü yüklem başta. Arkadaşlar dikkat etmemizde fayda olacaktır. Yüklem fiilse bir öncekine. Yüklem isimse yüklemin kendisi. Yüklem baştaysa yine yüklemin kendisi vurgu olacaktır. Bir soru cümlesinde vurgu nerededir? Arkadaşlar hiçbir yere gitmeye gerek yok. Soru ifadesini göreceksiniz. Diyeceksiniz vurgu oradadır. Ya da diğer bir ifadeyle soru anlamı katan sözcük vurgunun kendisidir. Hatta ögesini sorarsa da zarf tümleci diyebilirsiniz. Ben zarf tümlecini buldum. Tabii başka ögelerde olabilir. Peki D bağlacı, ki bağlacı ve mi edatı bir cümlede varsa vurgu nerededir? Hemen kolay bir yöntem. Önceki öge. Önceki öge hangisi ise vurgu oradadır. Bakınız mi'yi gördük, D'yi gördük, ki'yi gördük. Bir önceki ögeye bakıyoruz. Gördüm, beni, siz. Bir önceki ögeye baktık. Peki vurgu nerede? Vurgu bir önceki sözcükte. Peki arkadaşlar hangi öge derse gördüm yüklem, beni nesne, siz özne. Aslında şu. D bağlacı, ki bağlacı ve mi edatı gördüğümüzde vurgu bir önceki sözcüktedir. Ama dese ki hangi öge özellikle detay isterse gördüm yüklem. Beni nesne, siz özne. Detayını sorarsa ögesini de bulabilirsiniz. Bununla beraber vurgu kısmını da bitirmiş olduk.